Bazen hayatta ne kadar mutlu olsak da bazı şeyleri bitirmemiz gerekir. Sevsek de, kendimizi iyi hissetsek de bitmesi gerekir abi. Jürgen Klopp da aynı bu şekilde açıklamalarda bulundu ve sezon sonunda Liverpool'dan ayrılacağını açıkladı. Bugün bunun üzerine zorlu bir göreve çıkıyoruz dostlar. F C yirmi dört kariyer modunda Jürgen Klopp'la beraber Liverpool herkes satılık rebuild yapacağız. Ama maksimum bir sezon süremiz var. Çünkü gerçek hayatta da Klopp sezon sonunda takımdan ayrılıyor. Yani bu videoyu başarısız da bitirebiliriz, başarılı da bitirebiliriz. Bakalım ne olacak? Liverpool iyi bir takım. Tek sezonda Şampiyonlar Ligi'ni kazanabiliriz bence herkes satılık rebuild ile. Ama tabii ki ne olacağını göreceğiz. Klopp hocaya bak, üzgün ve dargın ve yorgun. Aslında dargın değil. Adam diyor ki ben diyor artık enerjim bitiyor diyor. Ayrılıyorum diyor Liverpool'dan. Bu takımı çok seviyorum diyor ama yapacak bir şey yok diyor. Sizden tabii ki beğeni ve yorum bekliyorum bu video için. Aynı zamanda şöyle bir on bin beğeni yaparsak müthiş olur. bir milyon olma yolunda da ilerliyoruz. bir milyon olma yolumuzda da emin adımlarlayız yani. Ben şimdi bu video bir sezon süreceği için Liverpool'u tabii ki Şampiyonlar Ligi'ne ekleyeceğim. Yani Manchester United'ın yerine Şampiyonlar Ligi'ne ekliyorum Liverpool'u. Bu şekilde devam edeceğiz. Transfer dönemi açık. Herkes satılık konseptimiz nedir? Bilmeyenler için açıklayayım. Yaz transfer döneminde sadece satış yapabiliyoruz. Bütün futbolcuları transfer listesine ekleyip gelen teklifleri kabul etmek zorundayız. Kış transfer döneminde de tam tersi sadece oyuncu alma hakkımız var. Yani eksik bölgelerimizi doldurabiliyoruz ancak satış yapamıyoruz. Liverpool'da da çok değerli isimler var. Bu isimlerin hepsini şimdi teker teker transfer listesine ekliyoruz arkadaşlar. Şöyle başladık sıradan. Jota, Diaz, Gakpo hepsini transfer listesine ekleyelim. McAllister, Szoboszlai, Nunez, bak hepsini ekliyorum arkadaşlar. Tamam mı? Gelen teklifleri kabul etmek zorundayız. Ocak ayında kalan parayla da artık ortalığı dolduracağız. Klopp'un ayrılması hakkında ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Ben böyle aslında ikili ilişkilerde de hani bazen bir şeyler bittiğinde birbirini kırmadan ayrılması gerektiğini düşünüyorum insanların. Burada da böyle. Ama yani bir yandan değişikliği sevsem de bir yandan da işte sevmiyorum falan. Garip bir şey yani, anladın mı? Hayat böyle garip bir şey işte. Bilmiyorum ne düşünüyorsunuz, yorumlara yazın. Ben şimdi herkesi transfer listesine ekledim. yüz seksen üç milyon euromuz var. Ben Klopp'un aldığı kararı alamazdım. Alsam bile yani değişik hissederdim. Çünkü kendi hayatımda da bu tarz şeylerde zorlanan bir insanım. doksan sekiz milyon euro. Muhammed Salah, Manchester City. Rezalet bir transfer. Yani bunu kabul etmek zorundayız. Rezalet bir transfer. Skandal. Elliot yirmi dört yedi yüz kabul ediyoruz. Ne gelirse kabul edeceğiz. İngiliz takımları e, bizi sömürüyor. Premier Lig takımları. Tottenham Darwin Núñez'i alıyor. Clark. E, bu arada şunu söyleyelim. Bu transfer tekliflerinde sadece bonservis verilen transfer tekliflerini kabul ediyoruz. Yani takas ve kiralık teklifleri kabul etmiyoruz. Haberiniz olsun. Evet, Muhammed Salah doksan sekiz milyon euroya Manchester City'ye gitti abi. Harvey Elliott o da gidiyor. O da Manchester United'a gitti. Darwin Núñez de Tottenham'a gidecek gibi duruyor. Şöyle bakıyoruz. Curtis Jones o da gidecek abi. Sen de gidiyorsun. Sen de gidiyorsun. Herkes gidiyor. Peki o gidiyor mu? O da gidiyor abi. Kim gidiyor? Darwin Núñez. Görüşürüz. Alisson için bir teklif var. elli milyon euro. Aa oh tamam. Tamam, kalecimiz gitmiyor abi orada Chelsea.
Allah'tan takas teklifi yapmış. Kelleher için bir teklif dört üç yüz elli hemen kabul edelim. Ve evet, sıra sıra oyuncularımız gidiyor. Kaç oyuncu daha gidecek ona bir bakacağım. Hani biliyorsunuz on sekiz sınır var ya bu oyunda, on sekizden aşağı düşemiyorsun. Bakalım. Oo, daha üç, altı, dokuz, on, on bir kişi daha gidecek. Bakalım bu giden on bir kim olacak? Şu anlık mesela bu takımla idare ederiz abi. Bu takımla idare ederiz ama daha on bir kişi ayrılacak ya. Baksana, Bayetic sen gitsen iyi olur. Williams sen de gitsen iyi olur. Robertson kötü olacak. Arsenal'e gidiyor. Bayetic bir teklif daha var. Hepsini kabul edelim. Kelleher gitti. Görüşürüz Kelleher. Yalnız yine manyak bir transfer bütçemiz olacak. Onu da söyleyeyim yani. Bu rebuild'lerde de en sevdiğim şey bu. Ocak ayında transfer şov yapıyoruz. üç iki yüz elli kabul edelim. Şöyle kabul edelim. Chambers kabul edelim. Abi Jota gidiyor ya. Andrew Robertson ne oldu? Gitti mi? Daha görüşüyor abi. Herif daha görüşüyor. Jota Mota giderse sağ kanat da yok. Van Dijk için transfer teklifi. Herkese alın. Onu da Newcastle alsın. Herkese alın abi. Biz zaten Klopp'ta gidiyor abi zaten. Sıkıntı yok. Eyvallah. Eyvallah. Herkes gitsin. Robertson gitti. Eyvallah abi. Ben hiçbir şey demiyorum. Klopp gitmeden önce bütün herkesin satılmasına göz yumuyor. Böyle olmaz abi bu kadar. Bütün topçular da gitmeye istekli olmasın be kardeşim. Hepiniz mi gitmek istiyorsunuz ya? Hocanızın son sezonunda. Herkes gitmeye istekli abi. Takım dağıldı şu an ya. Van Dijk'a falan da teklif olması can sıkıcı. Al kim gidiyor? Jota gidiyor. Klopp da üzgün değilmiş gibi davranmaya çalışıyor ama adam arkada nefesi daraldı. <gasps> Falan oldu böyle. Çünkü Salah yerine en kötü bunu oynatacaktık bu çocuğu. Ev şimdi bu da oynayamayacak. Van Dijk da gidiyor abi. Bu Van Dijk bence. Oo, oo, Van Dijk da gitti. Neyse çok paramız olacak. Çok paramız olacak. Bir şekilde oraların dolduracağız artık yerine yani. altı oyuncu daha gidecek. İlk on birime bakıyorum. İlk on birimde altmışlık adam oynamak zorunda kalacak gibi gözüküyor şu an. Belki formasyon değiştiririz. Göreceğiz yani. Bajcetic. Bayetic demiştik bu adam. Bajcetic aslında değil mi? Matip de gidiyor. Simiskas o da gidiyor abi. Aa gitmiyor çünkü şey yapmış. Takas teklifi var işin içinde. İstemeyiz öyle şeyler, sevmeyiz biz. İlerleyelim bakalım ve ne oldu abi? Ne oldu şimdi? Joel Matip. Eyvallah. Kendine iyi bak. Rajetic. Ray, Rajetic. Kendine iyi bak. Tamam şöyle hemen her şeyi kabul ettik. Orada bir şey daha vardı kabul etmediğimiz. Luis Diaz. Abi bunu nasıl kaçırırız? Bu da kötü olacak bizim için. Thiago. Orkestra şefi, görüşürüz. Hop üç bir yenildik. Hazırlık maçlarında illa bir kere yenileceksin abi. Yenilmeden olmuyor ya. Evet Jota da gidiyor. Bütün starlarımız gitti. Jota, Diaz, Miaz hepsi gitti. Jota değildi bu giden. Diaz'dı. Jota zaten önceden gitmişti. Jota'nın gidişi bana çok koydu ya. Çünkü güzel de simülasyonda da iyi iş yapıyordu yani. Alexander Arnold yüz dört milyon euro. Gravenberch. Aa kabul ettik. Neyse oyuncuyu şey yapmayacağız. Sen söyle. Dumfries'i de takaslamak istiyorlar. Uğraşmayacağız daha. Doğal olarak iptal olacak transfer. Evet Arnold Real Madrid'e hayırlı olsun. Real Madrid sağ bek buldu kendine. Orta saha orta saha da oynatabilir. Her şeyi yapabilir. İyi adam gitti. Evet sürekli iyi adamlar gidiyor. Adrian da gitti. Yani elle tutulur bir kaleciydi en azından. Bizim Alisson duruyor ama değil mi? Nazar değmesin dur. Gordon için transfer teklifi kabul edelim. Orada bir tane kabul etmediğimiz var. Ne o? Konate. Abi o da gidiyor. Premier Lig kulüpleri özellikle bizim içimizden geçti ya. Mahvettiler bizi. Mahvettiler. Rezalet yani. Tsimikas için bir teklif daha. Tamam. Clark hocam. Gidiyor musun Clark Kent? Senin gitmen lazım. Sizin ölmeniz lazım ki biz yaşayalım.
Aha, artık zaten satamıyoruz kabul etsek de. Tamam, kadromuzun son hali bu. O zaman hemen bir operasyon yapalım. Şimdi Endo'muz da var yani. Aslında orta sahada fena olmayan oynayabilecek oyuncularımız var. Bek falan bak, sağ bek mesela sıkıntı. Kanatlar falan hak getire. Endo burada oynasa kanat yok abi. Biz ne oynayacağız ya? Dur bakayım, bir şey, uygun bir şey bulacağım şimdi. Şöyle bir şey oynayacağız abi. Harbi böyle bir şey oynayacağız ya. Şurada da Williams oynasın. Tamam, böyleyiz. Ya Ocak ayına kadar böyleyiz. Kenarda kaç paramız var? Bakayım. sekiz yüz doksan milyon euromuz var. Transfer geçmişimizi de göstereceğim. Bayağı bir adam gitti. Bayağı bir yıldızı sattık. En çok paraya gidenler Arnold, Salah, Jota, Van Dijk, Robertson. Yani acayip adamlarımız elimizden gitti. Yapacak bir şey yok. En azından Alisson falan gitmedi. Ben bir şeyi kontrol edeyim. Serbest kalma bedelleri cart curt. Bunlar önemli oluyor çünkü. Bunu bir yenileyelim. Yenilenmesi gereken bir şey varsa. Ha, şöyle bir kontrol edelim. Evet, şöyle bu arada bir antrenör dizilimi de yaptık, haberiniz olsun. Kadro en azından elimizdekiler biraz daha gelişsin, ya gelişsin diye umuyorum. Artık şimdi şöyle Ocak bire gitme zamanı geldi abi. Ocak bire beraber gidelim, sonuçlarımıza bir bakalım. Sonra da elimizdeki parayı harcayacağız. Ligde çok madara olmazsak Şampiyonlar Ligi gruplarından da çıkarız diye düşünüyorum. Çıkamazsak zaten yapacak bir şey yok. Ama çıkalım yani. Tek sezonluk bir herkes satılık videosu bu. Farklı bir video. O yüzden yani hedeflerimiz aslında çok net. Anladın mı? Tek sezonda başarılı olmamız lazım. Diğer videolarda bu arada Galatasaray üç bir yendi. Diğer herkes satılık videolarında sonuçta başarı olmazsa devam edebiliyoruz. beş sezonda yaparız, altı sezonda yaparız. Ama bugünün konsepti farklı. Klopp'un ayrılması üzerine tek sezonluk bir işimiz var. Bakalım ne olacak? iki sıfır, üç iki, on altı, on yedi Kasım, yirmi Kasım, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Haydi bakalım oğlum. bir sıfır yenildik. bir bir. Fulham maçı. Tamam oğlum, haydi haydi, kazanmak güzeldir. Aynen öyle. Bayern'i yenelim. Abi yapma. Şampiyonlar Ligi'nde gruplardan çıkamayacağız. Ona yanıyorum ben şu anda. Gruplardan çıkamama işi geliyor, ben size söyleyeyim. Ne oldu lan Şampiyonlar Ligi? Çok kötüyüz galiba. Premier Lig'de dördüncüyüz. İleri yakalayabiliriz. dokuz puan fark var. Şampiyonlar Ligi. Çıktık lan. Of, on altı altı beş beş. Şansa çıktık abi. Barcelona ile eşleştik. Tamam. Sıkıntı yok. Bu kadroyu istediğimiz şekle getireceğiz şimdi. Cody Gakpo bizim santrforumuz mudur? Yoksa sol kanadımız mıdır? Artı dört oluyor sol kanatta. Burada da artı dört. Sol kanada çeviririz onu. Szoboszlai. O zaman şöyle yapalım. Madem onu sol kanat yapacağız. dört üç üç atak oynatacağım abi ben. Tamam mı? Gravenberch'imiz var. Szoboszlai. Szoboszlai'la Gakpo'yu tutacağım. Sağ kanat. Santrfor. İşte bir tane orta saha. Bir tane yüksek orta saha. Gravenberch'le McAllister'dan hangisi iyiyse o oynar. Ben yanında. İki stoper olabilir. İki sağ bek olabilir. Yani iki bek olabilir bir de. Çok oyuncu alacağız ya. Hemen başlamak istiyorum. Mali duruma bakalım. sekiz yüz seksen yedi milyon euromuz var. Güzel. Şimdi bizim Liverpool'luk bir santrfor bulmamız lazım kendimize. Liverpool'a yakıştırabileceğimiz bir santrfor. Böyle çok da klasik bir şey almak istemiyorum, anladın mı?
Abi Openda çeksek mi ya Santrfor'a? Openda. Ama daha star istiyorum. Star isteyince de hep aynı isimler oluyor. O yüzden de çok star'a gidemiyoruz. Böyle bir durum var yani. Hiç almadığımız bir isim. Verim yapamıyor diye almadığımız bir isim. Lautaro Martinez'e gideceğim ben ya. Lautaro Martinez abi. İstiyorum. Nedense istedim şu anda. İstiyorum abi adamı. Premier Lig'e gelsin artık. yüz on milyon euro da teklifimi yapıyorum. yüz yirmi dört milyon euro diyorlar. yüz yirmi milyon euro diyeceğim. Tamam mı? Kabul etti. Güzel. Ama Lautaro Martinez'i biz tek santrfor oynatamayız. Onun yanına bir tane Openda harbiden çekebiliriz. Şimdi bir formasyona bakacağım. Çift santrfora döneceğiz belki de. Devam edelim diyor. Kabul edelim abi. yüz yetmiş beş maaş bonusu kaldır, teklifi yap. Hocam eyvallah. Üçlü defansa dönebiliriz ya. Klopp son senesinde böyle bir şey yapabilir. Öyle istedim şu anda. Çünkü hem bek probleminden kurtuluruz. Sonuçta beklerimiz gitti. Arnold, Robertson falan. Hem de abi Openda'yı da alıp şeyin yanına çekebiliriz. Lautaro'nun yanına çekebiliriz abi. Hatta hemen alıyorum Openda'yı zaten. yetmiş milyon diyeceğim. seksen diyor, hemen aldım. Tamam mı? Santrforlarımız belli. Solda Cody Gakpo. Orta sahada Szoboszlai oynar. Orta sahalardaki planda bir değişiklik yok. Sağ kanada bir tane şöyle birini almamız lazım. Sağ orta saha oynayabilen biri. Belki bir Asensio yapabiliriz. Hiç belli olmaz. Bakacağım ona. Ya da daha star birini getirebiliriz. Evet, maaşını yüz veriyorum direkt, kabul etsin. Allah Allah. İyi gel Openda, tamam. Santrforları biraz farklı yapmak istedim abi bu video. Çünkü hep, hep ben iyi santrfor alacağım derken şey oluyor. Aynılarını alıyorsun. O da biraz zevkini kaçırabiliyor bazen işin. Şu formasyonu istiyorum abi. Tamam mı? Gakpo'yu sola koyacağım. Endo senin pek yerin yok gibi. Çift santrfor böyle oynarsınız abi siz. Tamam mı? Bir tane sağ kanat alacağız. Szoboszlai'nin burada yeri tamam. Gakpo'nun yeri tamam. Gravenberch, McAllister. Bir tane stoper. Tamam abi. Dur dur. Daha zaten çok paramız var. Daha altı yüz yetmiş üç milyon euromuz var abi. Real Madrid benden birini almıştı değil mi? Ben de onlardan birini koparıp geleceğim ya. Rodrigo'yu alacağım sağ kanada. Gelsin abi Rodrigo. yüzde sekiz satış payı hemen kabul ettim. Sağ kanatlarda canım çok istedi Rodrigo. Ya Diaby falan da yapabilirdik ama Rodrigo istedim. Şimdi orta sahaya bir tane yeni bir orkestra şefi alıyoruz abi. Pedri. Yeni orkestra şefimiz. Hemen orta sahaya gelsin. Gel abi. Oha, o kadar iki yüz otuz altı milyon euro ödemeyeceğim. yüz elli iki diyeceğim abi. Sonraki sat-, ya, satış payı koydunuz. yüz yetmişte ısı- Xavi Hoca. Tamam, seviyorsun çocuğu da. yüz altmış diyelim o zaman. Tamam. Aa, zamana ihtiyacımız var dedi.
A few moments later.
Pedri transfer teklifini kabul etti. Gelsin hemen görüşme yapalım. Kabul ettiler abi. Çok önemli diyor. Tamam. üç yıllık diyelim. beş yıllık diyor. Eyvallah. Serbest kalma bedelini yok saydık. iki yüz yirmi milyon, iki yüz yirmi binlik bir teklif yaptık. Pedri'yi aldık. Şimdi kafamda başka şeyler var. Pedri'nin yanına Milinkovic Savic istiyorum abi. Yani defansif orta saha özelliği de olan bir merkez orta saha, anladın mı? Milinkovic Savic Arabistan'da sıkılmış artık, istemiyor. Premier Lig'e dönmek istiyorum diyor. Biz de kabul ediyoruz. İhtiyacımız var. Böyle yani düşük para verip alabileceğimiz adama. seksen milyona hayvan gibi adam aldık. Serbest kalma bedelini kaldırdık. Maaşı şöyle yüz yirmi vereceğim. Fazla fazla veriyorum.
Senin Allah belanı vermesin ya. Vermesin ya. İnanılmaz ama ya. Savic'i alacağım. Ya ulan orada kaç alıyormuş, burada kaç teklif ettim be kardeşim. Tamam mı? Yedeklerimizin de hani bir noktada olması lazım. O yüzden bazı as oyuncularımızı direkt değiştiriyorum yeni oyuncular alıp. Tamam, biz bu şeyin alınma esnasında stoper keşfine çıkalım. Aslında bir Tomori'yi kesin alacağız abi. seksen iki milyon euro önereceğim. seksen dört diyorlar. Siz de artık işin cılkını çıkardınız yani. seksen iki önereyim. Başka oyunculara da bakacağım. Tamam, kabul ettiler. Güzel. John Stones gel bakalım. Stoper hattımızı ufaktan bir yenileme yapıyoruz abi. altmış iki milyon euro önereceğim. altmış beş diyor, direkt kabul ettim. Tamamdır. Tamam, hoş geldin Stones. City'den de adamımızı aldık rakip takımdan. Gelsin. Onlar bizim Salah'ımızı aldı ya. Biz az bile yapıyoruz. Güzel oldu ha. Kadro bu haliyle bile güzel. Tabii ki transfer tekliflerini aldırış etmeyeceğiz. Kaç paramız kaldı? iki yüz dört milyon euromuz var. Şöyle bir iki hafta ileri mi gitsek? Ocak'tayız. Şöyle şu Ocak ortasına doğru bir gidelim ya. Abi kupada yenilgi falan hiç yakışmayan işler bize ya. Ha? Gakpo sol kanat oynayacaksın. Tamam mı? Sen şimdiden sol orta saha nasıl oluyor? Tamam, sol kanat olacaksın. İki haftada oluyormuş. Savic için bir daha abi. Bir daha masaya oturuyoruz. seksen altılık adam lazım bize orada. yetmiş beşe anlaşalım bu işi, yapıştıralım, tamam. Sen göreceksin abla, senin yüzünden olmadı az önce ya. Al iki yüz vereyim yani, ne vereyim ki? Allah Allah ya, bunlar iyice paracı çıktı ya. Tamam güzel, neyse. İstediğimiz oyuncuyu getirdik abi. İstediğimiz adam geldi. Biz de bu adamı istiyorduk yani. O yüzden şartları bir daha zorladık. Milinkovic Savic. Şöyle gel abi. McAllister yerine Rodrigo sağda. Pedri falan filan. Kadro şu haliyle çok iyi ya. Şu haliyle harbiden bayağı iyi. Gakpo'yu yedek konumuna düşürecek bir sol kanat alabiliriz. Ya da Konate'yi yedek konumuna düşürecek bir stoper alalım abi. Ya bir baba alabiliriz. Yani baba, harbiden bir baba alabiliriz. Marquinhos mesela neden Premier Lig yapmasın değil mi? Neden yani? Hani niye yapmasın? Yapsın abi. yüz milyon euro verelim, bu adamı alalım, transfer dönemini kapatalım abi biz. En iyisi. doksan milyon euro öneriyorum. yüz on beş diyor. Biraz pazarlık yapalım çünkü maaş ödeyeceğiz. yüz beş diyelim. Tamam, iş, işte bu kadar ya. Görüşmesini yapalım. Çok güzel abi. Çok önemli diyorum. Marquinhos'u da takıma getiriyoruz. Sen ne istiyorsan olur ağabey. Tamam. Şimdi takımın son haline bir bakalım. Barcelona maçına geçeceğiz ya. Konate'cim üzgünüm. Harbiden üzgünüm ya. Tamam, Marquinhos sağda ol ya da şöyle olsun. Stones'un sağ bek mevkisi de var. Kaptan. Kaptan abi Szoboszlai olacak. Tamam mı? Szoboszlai'ya yakıştırdım şu anda kaptanlığı. Onun dışında hücum hattına bir yedeğimiz yok. Bu biraz üzücü. Yani yedeklerimiz hep defansif falan filan. Yapacak bir şey yok abi. Ona da bir şey yapamayız yani. Ben takıma güveniyorum. Tamamen güveniyorum hem de. Şöyle bir iki hafta ilerleyelim. Transfer dönemi bitsin. Ardından Barcelona maçına geçeceğiz. Gakpo'nun mevkisini vereyim. Gakpo acaba overall artacak mı ya? Chelsea maçı ne oldu? sıfır sıfır. Ulan nasıl gol atamadınız? Hepiniz iyisiniz ya. Sol kanat seksen beş oldu. Güzel. Takım stratejisi. Şuradan daha fazla antrenör tutmamız gerekecek mi? Daha hani oyuncu aldık ya, böyle oluyor çünkü. Hakkımız yok ama tamam. Szoboszlai biraz daha emek istiyorum senden. Seni kaptan yaptım. Tamam mı? Senin gelişmeni istiyorum. Ee, şimdi bir Barcelona maçına geçelim. Liv- Ulan Liverpool Arsenal'i yeniyor diye bağıracaktım.
Olmadı o iş. Tamam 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 haydi abi, enerji biraz güzel. Barcelona ile maç günü biz Barcelona'dan kim aldık? Pedri'yi falan aldık. Herifler bizden birini oynatıyor mu? Oynatmıyor. Tamam o zaman biz bunları yener geçeriz ya. Hiç şey yapmaya gerek yok. iki iki. Szoboszlai ve Gakpo karşılandı Araujo ile Ferran Torres. Eyvallah. Ligde puan durumu ne? dördüncü yüz elli puandayız. Lider altmış bir puanda City. Bayağı açtılar farkı. Premier Lig'de yarışmak çok zor abi her zaman ya. Harbiden zor bir iş. Ben hatırlamıyorum herkes satılık rebuildlerinde hiçbir zaman hani böyle arkadan gelip de kazandığımızı hatırlamıyorum. Çünkü abi o ilk devrede farkı açıyorlar. Hadi bakalım oğlum, ikinci maç. Şöyle bir bakayım. Kazanın geçin be. Pedri sen de mutsuz olma. Eski takımını yen. İşte bu Pedri'nin golüyle Barcelona'yı eliyoruz. City'de geliyor bir yandan. Bakalım çeyrek finalde rakibimiz kim olacak? Burada önemli olan o. Çeyrek finalde kimin geleceği kritik bence. Şöyle bir bakalım. Biraz ilerlememiz lazım. Everton maçı var. Everton'ı yener miyiz hocam? Yendik. Bu da bir derbidir Liverpool Everton. Tamam abi, Paris Saint Germain oynayacağız. Marquinhos'larını aldı. Tabii çok güçlüler. Mbappe'si bilmem nesi yani güçlü bir takım. Ama oynayacağız. Sonuçta karşımızdaki takımın bir Şampiyonlar Ligi kültürü yok. Bizim var. Anladın mı? Yani bunların bir Şampiyonlar Ligi kültürü yok. Kroos'u Mros'u almışlar. Liverpool olarak biz bu konuda bilgiliyiz. Tecrübe sahibiyiz kulüp olarak. iki bir yeniliyoruz, eyvallah. Yapacak bir şey yok. Daha iyi oynamışız. beş şut beş fırsat. Atamamışız ya. Barcola iki tane yapıştırmış abi bize. Ne alaka? Vurup geçmemiz lazım. Oh! Elendik. Elendik abi. Bırak git ya. Ve Paris'e elendik ya. İnanamıyorum şu anda ya. Benfica Manchester City'ye elemiş. Bayern Arsenal'e elemiş. Real Sociedad P S V'ye elemiş. Ya bu arada hiçbir İngiliz takımı başarıya ulaşamamış. Hepsi benden oyuncu aldı. Günün sonunda kötüyüz. Uf, City'de seksen puan yapmış. Biz altmış altıyız. Rezalet, hemen sezon sonuna gidelim. Yani gerçekten kalbim kırık şu anda. Bu video bize aslında bir hayat dersi verdi. Yani hani olmayan şeyi zorlamak, bitecek bir şeyi zorlamak size başarı getirmez, fayda getirmez, iyilik getirmez, mutluluk getirmez abi. Gerçekten böyle oldu bu video. İlk kez başarısız bir herkes satılık rebuild'i yapmış olduk. Bilmiyorum, belki Mbappe'yi falan alsaydık nasıl olurdu ama Openda da olmadı. Mesela Openda başarısız bir transfer oldu. Kimse gelişmedi abi adam akıllı. Pedri gelişti biraz. İlginç bir video oldu ya. Gerçekten son zamanlarda en üzüldüğüm video. yetmiş altı puanla ikinciyiz ligde. Klopp'un son senesinde görüyorsunuz. Karabağ Kupası falan filan, Manchester City. Buralarda hiç yokuz. Şampiyonlar Ligi'ni Benfica kazanmış. Paris salağa elenmiş. Yani şurada biz Bayern'i falan elerdik. Finalde Benfica ile oynasak yine üzücü, aptal bir şey olurdu bu arada. Neyse bir istatistikleri gösterelim. Moral bozucu oldu ya. Ben daha oynayacağız edeceğiz diye seviniyordum. Bu gol krallığı işine Immobile, Tielemans. Gol yenmeyen maçta bizim kalecimiz birinci. Szoboszlai bu arada asist krallığında ortak. Gol krallığında ortak olamıyoruz çünkü gitti oyuncularımız. İleri hattaki Salah falan gitti yani. Yapacak bir şey yok. Şampiyonlar Ligi Kane gol kralı. Asist krallığında Suso var, Lozano var, Vinicius Junior var. Gol yenmeyen maçta da yokuz. Takımın kendi içinde yaptığı verimlere bakacağım. yirmi üçe on üç, on dokuza on, Openda on bire bir. Openda çok başarısızsın. Yani normalde normal bir herkes satılık rebuild videosu çekiyor olsaydık, Liverpool'un böyle bir başarısızlığı üstüne falan çekiyor olsaydık devam ederdik. Yani bütün yine bu oyuncuları transfer listesine koyup Yeni sezondan aynı şekilde devam ederdik ama Klopp özelinde bir video yaptık bugün. Tek sezonluk bir challenge'dı ve challenge'ı kaybettik. Arada böyle videoların da olması lazım bence. Her videoyu kazanmamız zaten imkansız. Bu zamana kadar bayağı video kazandık, başarılı challenge yaptık. Bugün de böyle bitti. Bir şeyler öğrenmiş olduk oyundan. Mesela bir daha Open'de almam. Neyse arkadaşlar, Jürgen Klopp bakalım bundan sonra Liverpool'dan sonra bence bir süre takım çalıştırmaz. Acaba ondan sonra ne olacak? Hangi takımı çalıştıracak? Bunu da ilerleyen yıllarda göreceğiz artık. Nasıl konseptler istiyorsunuz? F C yirmi dört kariyer modunda neler görmek istersiniz? Yorumlarda ben de paylaşmayı unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.